Fenerbahçe'nin oyunu Galatasaray'la çok benzer bir yapı. Kaos. Yani öne gidelim.
Hı hı.
E, rakibi hataya zorlayalım. O yüksek nabızla, yüksek e, tempoyla hem keyif verelim. Yani bir an önce rakip ceza alanına girip hem de oradan gol goller bulalım. E, yani biz buradayız dedirtelim. Yani rakibi tehdit eden e, bir oyuna girelim düşünüyor Ersun Hoca. Ve bunu da yapmaya çalışıyor e, Fenerbahçe'de. iki bin on dörtte yaptığı çok iyi bir kadrosu vardı. E, şimdi yapamıyor. Çok iyi bir kadrosu yok. Yani bu kadroyla doğru orantılı, kadro kalitesiyle doğru orantılı. Ama oyun isteği aynı. Şimdi e, sert bir etap geçirdiler. Beşiktaş, Rize, Başakşehir. Beşiktaş deplasmanı berabere. Rize e, ilk yenilgisini aldı Fenerbahçe'den.
Evet.
E, Başakşehir
Başakşehir. iki bir.
yenildiler. E, ama oyun üstünlüğünü e, ellerinde tuttular. Şimdi evet.
İkinci devre.
Şimdi e, sana bir soru soracağım. Bugün onu gazeteye de yazdım foto, şey, sabah. Beşiktaş, berabere biten Beşiktaş ve e, kaybedilen e, Başakşehir maçlarını Fenerbahçe kazanabilir miydi?
Evet. Kazanabilirdi.
Aynen. Oyun bu. O nedenle e, tabela üstünden ne oluyor, ne bitiyor, ne zaman gülecek, böyle şey olur mu kardeşim, gene sıkıntılıdan ziyade yani o e, tabela üstünden o rakamlar, istatistik, şudur budurdan ziyade biraz oyuna bakalım.
Peki kaybedebilir miydi?
Oyun tabii tabii kay- kaybedebilirdi.
Yani Rize Spor maçını.
Yani e, ama geçmiş dönemde özellikle son iki sezonda Fenerbahçe'nin öyle maçları var ki kazandığı maçları bile nasıl kazandı diye baktık. Pozisyon yok, oyun ağır, e, son derece sıkıcı bir futbol, bir duran top aradan bir kafa çıkıyor, bir sıfır bitiyor tam. İlk, ilk yarıdaki karşılaşmalar zaten e, ilk yarı hiç konuşmamak lazım. Fakat sürekli kazanmanın eşiğinde dolaşıyorsa bir takım, yani Zayt vurdu gol, galipsin. Zayt vurdu avut, adam attı mağlupsun.
Ama bu böyle değil mi?
Bu tabii tabii böyle yüzde yüz.
Yani neticeye etken iki, iki unsur var. Bir kaleci.
Hayır yüzde yüz, yüzde yüz. Ama daha önce bunları da bulamıyordun.
Onda hemfikiriz.
Ha, daha önce bunları da bulamıyordun. Yani yani bu ıı, maçı adam atsa al, alacaktık.
Onda hemfikiriz. Hatta geleceğim konuda o.
Ne oldu? Döndü, gol oldu. Ee, ya mesela Antalya, Galatasaray Antalya maçı. Direkten döndü top.
Evet evet. Muslera üç tane çıkarttı.
Aynen. Hayır, direkten döndü top. Bir, bir akın oldu. Onyekuru'ya bir ara pas.
Devamında gol oldu.
iki, bir, bir anda iki sıfır oldu.
Devamında gol oldu.
Maç bitti yani. Maç yeniden başlayacakken maç bitti.
Hı hı.
Yani futbolun futbol bu zaten. Futbolu güzel yapan, futbolu e, cazip yapan ne zaman ne olacağının bilinmemesi. Yani bir basketbol, bir voleybol gibi değil futbol. Bir yöneticiysen E, elindeki imkanların en iyi şekilde kullanman lazım. Yani elindeki imkanlar sana bir pas takımı vaat etmiyorsa pas takımı yapmayacaksın. Elindeki imkanlar e, sana bir hücum takımı vaat etmiyorsa mecbursun dengeli bir takım yapmaya.
Hı hı.
Yani bakın şeyin gelişimine. Bugün Abdullah Avcı ile Başakşehir'in gelişimine. Yani beş yıl önce Abdullah Avcı geldiğinde Başakşehir kontratak takımıydı.
Evet.
Şimdi rakip sahaya yerleşiyorlar. Ee, değil mi? Sağdan geliyorlar, soldan geliyorlar. İki, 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 ikinci bölge.
Gerçi bu sezon da biraz değiştirdiler ama
Tabii ne, ne yaptı Abdullah Avcı? Her sene bir iki oyuncu, bir iki oyuncu, bir iki oyuncu kattı. Mevcut kadrosunun e, oyun ezberini e, geliştirdi. E, kaliteyle, ya Emre'nin gelişiyle birlikte kalitede bir noktaya gel- geldiği zaman takım birdenbire üst sıralara oynamaya başladı.
yükseldi.
Şey, e, yani Juventus daha önce yok muydu Juventus?
Vardı.
Ama bir Ronaldo farkı, yani bir kalite farkı, ha, bir kalite farkı ki, ki İtalyanların savunması meşhurdur.
İşte onu anlatmaya çalışıyorum işte.
Yani ucu, ucu, hücumu değil.
Çok güzel noktaya geldi abi.
Mesela Şenol Hoca'nın e, ya da Fatih Hoca'nın ya da e, Ersun Hoca'nın e, sistemi sana on beş yirmi lira oyuncu sattırır.
Hı hı. Parlatırsın çünkü.
Aynen. Ama Aykut Hoca'nın, aynen Aykut Hoca'nın, Abdullah Hoca'nın e, daha dengeli sistemi sana bu daha çok puan kazandırabilir ama e, daha çok para kazandırmayabilir.
Ki Bursa'da gördük Şenol Hoca'nın. İkisinin dengesini bulmak lazım o zaman.
Aynen, bravo. Yani bu burada e, hem seyredenin gelip bir maç içinde, tamam mı? Yani on on iki, on üç pozisyon görüp iki üç gol görüp o heyecanı tadabileceği bir takım oluşuyor. Bu da bu, bugünden yarın olmuyor. Mesela Okan Hoca Tolunay Hoca'dan sonra geldi Akhisar'a.
Hı hı.
E, Tolunay Hoca ya yedinci haftaydı ya sekizinci haftaydı. Yanlış hatırlamıyorsam bıraktı. E, işte yedi maçta üç golle mi ne bıraktı? Okan Hoca geldi, daha ikinci maç dört attı takım. Sonra üç attı. Aynı takım, aynı oyuncular.
Evet, işte o, o, çok güzel noktaya geldi.
Tamam mı? Ha bak onu söylüyorum.
Onu söylemeye çalışıyorum işte.
Aynı takım, aynı oyuncularla başka bir oyun oynattı ve tıkır tıkır gol atmıştı. Muğdatlar falan yani Seleznovlar değil mi? O kadronun içinde. Ama küme düşmekten iki hafta kala garantiledi küme düşmemeyi.
Tamam. Ama zaten çok çok kötü başlamıştı.
Yani, yani o yani e,
Yani <laughs> başlangıç da önemli yani. Burada da Ersun Yanal'a şey diyemeyiz. Küme düşme hattındasın hocam ne yapıyorsun diyemeyiz. O kadar kötü bir yerde devraldı ki takımı. Ama daha da iyileştirdi mi? Sonuç olarak şu an daha da iyileştirmedi. Puan olarak,
yok yok çok farklı yerde. Ya o yüzden tabii, tabii o yüzden o yüzden dedim sana tabela üstünden ok- okursak Fenerbahçe'yi de doğru.
oyun olarak söylemiyorum. Puan olarak söylüyorum. Ama o tabela seni tutup tutmayacak.
Ama tabela üstünden okursak yanlış yaparız. Çok ciddi bir gelişimdeler.
Bir e, oyun e, şekline kavuştular. Bir şey oynamak istiyorlar. Görüyorsun. Ha bunu e, dersin ki sen Moses yapar. Ben derim ki Valbuena yapar. Ki artık performansları tartışırız Fenerbahçe'de.
Güzel.